Nasıl pazar market fiyatları, doğru mu bu fiyatlar?
Yani ben yurt dışına geliyorum.
Yurt dışından geliyorsun.
Hadi vurun bakalım.
Nereden?
Avusturya, Viyana.
Niye vurayım abi ben sana?
Ha, vuruyorsunuz ya bu gurbetçiler de onun için diyorum yani.
Ben mi vuruyorum?
Siz hepiniz vuruyorsunuz.
Ben vuruyor muyum? Gördün mü?
Siz hepiniz vuruyorsunuz yani. Şu anda bir algı operasyonu yapıyorsunuz gurbetçilere.
Abi ben vuruyor muyum?
Size bakın çekin. Geçen gün Kapıkule 100 kilometre, Kapıkule 100 kilometre kala bir gurbetçi ev.
Ben vuruyor muyum? Bak çok basit bir şey soruyorum. Abi ben vuruyor muyum? Bak çok basit bir şey soruyorum.
Siz hepiniz vuruyorsunuz yani, yapma.
Ben vuruyorum.
Bakın bu Türkiye hepimizin, tamam mı?
Beni gördün mü? Beni gördün mü?
Sağcısından, solcusundan, muhafazakarken ateistten biz hepimiz bir olmamız lazım. Anlıyor musun? Başka bir şey demiyorum yani.
Abi sen bir şey soracağım. Sen şu an ne anlatıyorsun bilmiyorum ama diyorum ki sana, beni gurbetçilere kötü davranırken, kötü konuşurken hiç duydun mu, gördün mü?
Yok ama genel olarak şu anda sokak ya benim zoruma gidiyorum.
Tamam şimdi genelleme yap. Sen nerelisin?
İstanbulluyum.
İstanbullusun. İstanbulluların hepsi şöyle böyle diye konuşuyor. Doğru bir şey mi bu?
Ya hayır, genelleme yaptığınızda doğru değil.
E tamam, niye genelleme yapıyorsun o zaman?
Ama şimdi mesela gurbetçi bir antipati var şu anda. Ve ben bundan rahatsız oluyorum.
Gurbetçilere olan antipati şundan.
Neden?
Gurbetçiler buraya geldiklerinde buradaki vatandaşlara hakaret ediyorlar. Diyorlar ki kullanma o zaman o telefonu. Şimdi oradaki gence hak görüp de buradaki gence kullanma diyemezsin.
Ya onu doğru.
Bir.
Bu hadsiz.
İkincisi, buraya gelip buradaki vatandaş geçinemiyorum dediğimde sen yalan söylüyorsun. Burası aslında cennet. Ama senin için cennet. Senin çünkü paran burada 30'a katlanıyor. O yüzden cennet.
Hemfikiriz.
Bak bunları savunduğu zaman irite oluyor buradaki vatandaş da.
Tamam.
O yüzden tepki gösteriyor. Yoksa gurbetçilere bakın şunu söyleyen gurbetçilere hiç kimse ayar olmaz.
Hayat pahalı. Gerçek ben söylüyorum. Hayat pahalı. Türkiye pahalı.
Buradaki vatandaşlara acıyorum. Gerçekten halleri kötü. Ben bunu dışarıdan gelip görüyorum. Her geldiğimde tamam benim euromun değeri artıyor ama fiyatlar da artıyor.
Tamam.
Ama oradaki vatandaşın normal TL olarak aldığı maaş artmıyor.
Ama siz,
Ben bunu üzülüyorum dediği zaman hiç kimse sana tepki göstermez.
ben genellikle siyasi görüş olarak gurbetçinin çoğunlukla milliyetçi muhafazakar kesim olduğu için sizin fikrinize uymadığı için siz vuruyorsunuz gurbetçilere.
Şimdi ben şöyle vuruyorum. Eğer sen <clears throat> ezanlarımızı susturamayacaklar derken o anda arkanda çan çalıyorsa, yani Almanya'dan bunu söylüyorsan yerim senin vatanseverliğini diyorum.
Ne alaka?
Çünkü orada bak bir dakika dur.
1970'lere gittiler, 60'lara gitti bunlar.
Orada bayrağımızı indiremeyecekler vesaire diye orada naralar atıp da
Kimse nara atmıyor oradan.
atıyorlar.
Hayır. Ben de gurbetçiyim.
Atıyorlar evet. Abi adam şimdi bak.
Ben orada doğmuş büyümeyim.
Şimdi burada bu vatandaşın alamayacağı arabalara binip diyorlar ki siz burada nankörlük yapıyorsunuz diyorlar. Bu sizce hak mı?
Bak bu doğru bir şey değil. Doğru bir şey değil.
Müstahak mı buradaki vatandaş?
Hayır, doğru bir şey değil. Bak bu doğru bir şey. Bak sen ne diyorum?
Sen eğer bunu doğru değil diyorsan zaten tamamsın sen. Sıkıntı yok.
Doğru bir şey değil. Yani tamamen alakası yok. Ama şu anda ben genel olarak bir sol kesim diyeyim, kusura bakma yani. Bir gurbetçilere karşı antipatikleri var. Anlıyor musun? Bu doğru bir şey değil yani.
Ne alaka? Ben gelip Türkiye için oy kullanmadım. Buradaki insanların kaderini ben belirleyemem Alman.
Şimdi bak benim oy hakkım yok. Benim oy hakkım yok hanımefendi.
Sen oraya vergi ödüyorsan burada insanların hayatını belirleyemem.
İmamoğlu anlatıyorsun. Benim oy hakkım Ben
Evet, ne olmuş İmamoğlu'na abi?
Ama yani kaderini Türkiye'nin kaderini de gurbetçiler belirledi.
Tamam abi, tamam bir saniye.
Onda bir gerçek yani.
Sen geç onları geç.
Şu anda diyorsunuz ya
Sen öyle.
Hanımefendi, hanımefendi bir şey söyleyebilir miyim?
Türkler antipati duyuyor. Değil yani.
Hanımefendi, şimdi ön yargılı davrandığınızı söylediler de.
Hayır hayır, ben de gurbetçiyim.
gurbetçiye CHP oy vermiş olsa süper gurbetçi olacaktı değil mi?
Hayır. Hayır hayır hayır. Ne alaka ya CHP Atatürkçü ne alaka?
Ha bak abi bak ben hiçbir parti tutmuyorum.
Ben AKP'ye de oy vermedim, CHP'ye de vermedim.
Hiçbir hayır ama gurbetçi CHP vermiş olsaydı süper olacaktı.
Ne alaka? Ben de gurbetçiyim. Ben belirleyemem buradaki insanın kaderini.
Abi siz bak bu ülkeye
Bizim oy verme hakkımız yok hemşerim.
ben de oy kullanmıyorum.
Yok bizim.
Halkım yok dindar kesim,
Biz burada yaşayan insanların kaderini belirleyemeyiz
Niye?
bir şey söyleyemezsiniz.
biz. Veya buradaki Suriyeliler veya Araplar belirleyemez hemşerim burada.
Aynen öyle. Kimse belirleyemez.
Kimse belirleyemez burada.
Sonucunu siz çekmeyeceğiniz için mi vermiyorsunuz?
Hayır, alkışlamayın arkadaşlar.
Buradaki çoğu insan da ben Almancıyım, neyi hazmedemiyorum?
Alkışlanacak bir durum değil bu ya. Niye hazmedemeyeyim ya? Ya abi şuradan ben çıkarayım bir tane parasını çıkarayım ya bir tane.
Neyi? Ben de Müslümanım. Ben de Müslümanım.
Tamam.
Elhamdülillah biz de
Elhamdülillah izlemiyorsun. Niye o zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı alma?
Ne yani? İlla başımı kapatacağım Müslüman olmak için.
Hayır, alakası yok yani.
Abicim Almanya'da demokrat buraya gelip muhafazakar olamazsın abi.
Yani değil.
Niye?
Olamazsın abi, öyle bir şey yok. He?
Size mi soracak?
Buradaki CHP'liler de
Siz
Abi o
bakmıyor, demez.
O zaman
zaman
demokrasi sen
CHP'leri de o zaman
iki yüzlülük oluyor ama.
hayır bir dakika. Bak benim oy hakkım yok.
İki yüzlülük oluyor.
Yanlış anlamayın. Benim oy hakkım yok.
hayır, CHP'liler de o zaman sen kim biz ver?
Siz bu demokrasi siz mi belirliyorsunuz?
Vallahi herkes adına özür diliyorum bir gurbetçi olarak.
Demokrasi sen mi belirliyorsun?
Ne zaman ki bizler yabancıların oyu açıldı, Türkiye'nin kaderi belli oldu.
Sizin hayır onlarınki.
Evet.
Bak 2 gün önce
Aa vallahi oy kullanmadım.
Aynen.
Siz buranın kaderini belirlemek istemediğiniz için mi oy kullanmadınız?
Hayır, hayır.
Asla, asla kullanmam.
O yüzden mi oy kullanmadınız?
Hayır, evet ya. Var mı abi hakkım?
Aynen öyle. Hakkım yok benim.
Var mı hakkım benim? Ben burada yaşayayım. Ben tabii ben
Sonucunu siz çekmiyorsunuz değil mi o yüzden?
Burada yaşamıyorum.
çekmiyorum ki, buradaki vatandaş çekiyor abi ya.
Burada yaşamıyorum.
O yüzden kendinize de bakın.
Kullanmasın abi. Kullanmayacaksın abi.
Yaşamıyorum.
Gurbetçi oyu kullanmayacak, Suriyeli oyu kullanmayacak, Arap kullanmayacak abi.
Yanlış.
Bu ülkenin vatandaşı kullanacak. Ha tamam.
Niye?
Nasıl kabul etmesin? Niye?
Niye?
Neden gittiniz?
Niye?
Buraya
Suriyeli Türkiye'ye gelmesin nereye gitsin?
Biz 30 yıldır kullanmıyoruz. Niye? Neyi kullandık?
Siz neden gittiniz Almanya'ya?
Kullanmıyorum ben.
Ha?
ben de orada doğdum.
benim annem dedem orada büyüdü.
Ben kullanmıyorum ben.
Ben de öyle. Ben de Almanya'dan geliyorum.
Abi sen
Ben gurbetçi değilim. Ben
Yanlış anlama.
buradaki vatandaşın şeyini kullanamazsın abi.
orada çalışıyorum ama. Bana devlet bakmıyor orada.
Yapamazsın.
Ben devlete hizmet
Neyi?
Abi sen mi veriyorsun gurbetçilere?
ediyorum. Yanlış.
35 yıl çalıştım ben.
He? Ben sadece
Sen mi veriyorsun? Bak benim oy hakkım yok.
Gitmesi hak değil mi yani?
Hadi ya.
Gitmesin mi?
Nereye gitmesin?
Demokratiksen başlama, demokrasi alakanız yok yani.
Hayır hemşerim.
Neden gitmesin?
Ya siz
Gidebilir herkes.
Suriyelilerle niye kıyasladınız onu anlamadım.
Ya CHP, MHP bırak.
öyle abi.
Ben diyorum ki Suriyeliler buraya geldiyse,
Ya bak. Biraz önce ben hemşerim.
Anladım. Ya abi yok benim oy hakkım yok.
hakları varsa kurtarmaya veya hayatlarını
Ben Türk vatandaşı bile değilim ama kusura bakma.
Ama Suriyeliler buraya kaçak yola giriyor.
yaşamaya biz de Almanya'ya geldik.
Kapıkule'de bak, Kapıkule'de 2 gün önce bir dakika az bir dakika.
Suriyeliler kaçak yola giriyor.
Hani
Siz
Ya kaçak, hepsi
bekle.
oraya giderken bütün her şeyinizi araştırıyorlar.
de kaçak yollu mu yani? Hepsi kaçak yollu mu?
Kapıkule'de dün 3 tane kişi vefat etti ve
Bunlar her türlü Suriye'ye karşı.
Efendim abi?
ateşi bol, bol olsun yazdılar. Sizin böyle medyalar. Anladın mı? Ateşi bol olsun.
Abi bak hala ithamda bulunuyorsun.
Ya Kapıkule'de 3 kişi kazada, trafik kazasında hepsi öldü Sıla yolunda ve sizler gülücük smiley atıyorlar yani. Anladın mı?
Abi bak ayıp ediyorsun.
Bu etik mi yani? Yapma ya.
Bak senin yaptığın etik mi?
Hayır, hayır. Ha, ne demek ya?
Benim yapmadığım şeyi bana yapıyor diyor. İki oldu bak.
Ben sana yapmam.
Az önce söyledim.
Gurbetçiler diyorum. Gurbetçi bak alıyorsunuz elinize yani sokak röportajı.
Yok bunlar diye böyle göstererek yapıyorsun.
Bak ben gurbetçiyim arkadaş. Ana bu memleket hepimiz sağcısı, solcusu, dinsiz, dinsiz.
Bak az önce de yaptın.
Biz birlik olmamız lazım. Hayır.
Güzelce açıkladım sana.
Ama siz
Herkesi aynı kefeye koyma dedim. Hala burayı göstererek böyle yapıyor diyorsun.
ama sen koyuyorsun. Sen bütün gurbetçi aynı kefe koyuyorsun.
Hayır. Hayır alakası yok. Bakın böyle değilseniz.
Demin dedim gurbetçiye gel dedim böyle böyle diyorsun. Yapma ya. Ay yapma abi.
Abi ben sadece üzülüyorum biliyor musun? Beni orada sen temsil ediyorsun diye.
Tamam. Yap.
Gerçekten seni görüp de Türkleri öyle zannediyorlar biliyor musun?
Ben Türk'üm.
Gerçekten ya.
Bizlere mikrofon uzatmayın lütfen bak. Bizlere uzatmayın hemşerim.
Niye abi?
Ya görüyorsun işte ya.
Uzatmayın bizlere yani biz şeylere yani gurbetçilere diyorum yani. Buradaki vatandaşın fikrini alacaksın abi sen. Türkiye'de yaşayanın vatandaşın fikrini alacaksın, düşüncesini alacaksın. Ha. Benim değil abi, benim değil. Benim almayacaksın benim. Ben zaten yaşıyorum, ben paramı kazanıyorum, ben geliyorum bak. Var mı? Köyüne gidemiyor adam ya, köyüne gidemiyor. Memleketine gidemiyor ya. Gidebiliyorsunuz mu arkadaşlar? Gidemiyorsunuz ya.
İşin garip tarafı o memleketine gidemeyen adam gayet memnun.
Ben oradan Almanya'dan kalkayım geleyim buraya. Belçika'dan kalkayım buraya geleyim arabamla, özel arabamla. Abi demin var ya bak yemin ediyorum.
Burada röportaj yapılıyor. Niye araya giriyorsun? İşine mi gelmedi? Provokatör. Yürü.
Ya bırak abi bunları ya, bunlar işte ya. Ya bir bak demin metrobüse bindim abi, metrobüse bindim.
Ya cips paketinden daha boş adam bunlar ya.
Adam yemin billah olsun bak çocuğumun yüzünü görmeyeyim. Metrobüs bozulsun diye dua ediyor ya. Bunlar vatan haini. Ne Ekrem İmamoğlu'nu kötüleyecek. Bak Allah belamı versin çocuğun yüzünü görmeyeyim bak. Yemin ediyorum ya. Onu demin biraz önce bir saat önce.
Ben de diyorum
Neyse.
Bazı şoförler özellikle araçları bakıma götürmüyorlarmış. Sırf bozulsun diye.
Abi makinedir bozulur. Klimasıdır çalışmaz. Bozulur yani bu makinedir ya. Sonuçta makine yani. Neyse abi hadi kolay gelsin.
Evet abi sen söyle.
Ne söyle?
Bilmiyorum abi bir şeyler söyledin ya az önce duymadım. Senin yorumunu alalım.
Ya böyleler var ya dışarıda biz işte böyle ters yapıyorlar. Tamam, Alman medyasına İngiliz medyasına izliyor böyle. Kendi kültürüne bir kere ters bunlar. Bunlara konuşmak lazım. Bir, ne biliyor acaba? Ben 20 ay askerlik yaptım mı?
Bildiklerinizi söyleyin. Nasıl gidiyor? Şu anki ülkenin durumu nasıl görüyorsun?
Bak 20 ay askerlik yaptım ben değil mi? Vergimi verdim, sigortamı verdim 40 senedir. Burada da okudum üniversiteye kadar. Devletle de her insanlarla barışığım.
Birçok bedel ödemişsiniz.
Hiçbir sıkıntım yok. Niye oy kullanmayayım ya? Peki bunun tam tersini düşünelim. Biz orada Almanya'da Almanları seçiyoruz gayet normal.
Şimdi ben az önce ablaya da söyledim.
Bulgar da seçiyor, Fransız da seçiyor. Herkes seçiyor.
Aradaki fark şu.
Ne?
Siz buradan oraya giderken sizin 7 sülalenizi araştırıyorlar. Ama burada adam elini kolunu sallaya sallaya içeri giriyor.
Ya onu bilemeyiz
Ama
Aradaki fark bu.
onu bilemeyiz.
onu siz diyorsunuz, onu devlet diyor mu onu siz diyorsunuz.
Bombacısı, tabi, nasıl ya? Abla kurban
Ha, belki de
Abi bırak ya.
olayım nasıl ya?
böyle bir iki tane olabilir.
Abi bırak bunlarla konuşma ya. Vallahi.
Ya tamam da bizde yok mu
Belki de bir iki tane
Abi
ya öyle?
olabilir.
konuşacaksan konuşursun, konuşmazsan gidersin.
Ya gidelim gidelim.
Burada
Ben
Ya doğru.
konuşan adama gelip de bu yaptığı terbiyesizliktir.
sadece bak. Yani burada söylüyoruz.
Bak bak bir dükkana girip de bırak ya buradan alışveriş yapma falan gibi.
Siz yapın. Siz bırak. Bunlar anlamaz. Bunlar daha 50 sene olsa buna bir şey anlamaz. Anladın mı?
Anlamazlar.
Sen çok anlıyorsun yani.
Sizden bin kat daha anlarım.
Gel daha iyi anlat o zaman. Allah Allah.
Bizim kimseyle problem yok.
Biz bildiğimizi söylüyoruz yani.
Ne Almanlar ne Fransızlar ne bir kendi vatanı hiç yok.
Senin her şeyini araştırıyorlar mı yurt dışına giderken? Pasaportuna bakıyorlar, siciline bakıyorlar,
Tabii vize alırken araştırıyorlar evet.
Ama burada devleti zan altına koyuyorsunuz öyle diyerek.
cebinde paran var mı diye bakıyorlar. Evet.
Ne diyorsunuz? Hiç kimseyi kontrol etmeden içeri alıyor diyorsunuz. Kaçaksa devlet onu bilse onu engellemez mi?
Şu an geldikten sonra geri gönderiyor. Gelirken niye sınırlarımız kapalı?
Ne yapsın devlet, ne yapsın?
Almanlar da gönderiyor birader.
Bilmediği işte ne yapsın?
Sınır ülkenin namusu değil mi? Niye hududumuzu korumuyoruz?
Neden korumasın?
Koruyoruz işte.
Koruyor. Ama her yerde var.
Ya bu kadar oluyor demek ki.
Almanya'ya hiç kaçak gelmiyor mu?
Bu kadar mı oluyor?
Ya binlerce var orada da.
Almanya'da böyle kaçaklar tutup gönderiyor belki. Türkiye ne yapıyor? Aynısını Almanya'da yapıyor yani.
Gece gece var ya kızları, genç kızları en son Yugoslav savaştan kaçmışlar.
Değişik bir şey yok ki.
İki tane kız gece yakalamadılar mı saat 3'te? Hiç böyle bir tane elbise bile vermediler.
Aldılar direkt sınıra bıraktılar. Hatta Almanya'nın en büyük gazetesi Bild yazdı bunu. Bild gazetesi. Günde 3 milyon satıyor.
Yani orada birisi sınır dışı edildiği zaman gazetelere bile çıkıyor.
Yani
Ama burada biz inanmıyoruz bile.
tabii çıkıyor.
O kadar artık sıradanlaştı değil mi?
Ya artık o sizin bileceğiniz iş. Bir şey yapamayız oğlum.
Devlete destek, köstek olmayalım lütfen.
Ama
Ya sıkıntı.
Ben o kadar diyorum.
hatalarını da söyleyelim ki değil mi?
Tabii.
O kadar diyorum.
Değil mi?
Ya sıkıntı her yerde var.
Hatalarını söyleyelim ki.
Bak bunu söyleyeyim.
Hepimiz Müslümanız.
Biz Avusturya'ya da gidiyoruz. Akrabalarım var.
Evet.
Fransa'ya da gidiyoruz. Hollanda'ya da gidiyoruz. Yani herkesin sıkıntısı var. Buradaki komşularımız da var. Ama çok iyi olan da var.
Ama niye orada daha az da buradaki vatandaş daha fazla çekiyor mesela?
Ya tamam işte onu düzelteceğiz hep beraber.
Onu siz gazeteci olup gidip devlete bir sorun, araştırın.
Evet. Alıyorlar mı ki bizi içeriye? Biz bir röportaj talebi gönderdik.
Destek alın. Neden almasınlar?
Aylardır haber yok tabii.
Sordunuz mu? Gittiniz mi yanınıza, <laughs> yanlarına?
Vallahi ona biz ne yapabiliriz?
Nereye gidelim abla mesela?
Ya
Maliye Bakanı'nın sence ben yanına gidip sorabilir miyim bunu? Alıyorlar mı ki?
biz Cumhurbaşkanımızın ta yanına kadar gittik. Balkon konuşmasına gittik. Yanına dinledik, resim çekildik.
Ya efendim gidiliyor her yere. Niye ya?
Neden girilemesin?
Gidilmiyor mu yani?
Neden gidilemesin?
Valla bizim gördüğümüz kadarıyla sadece Beyaz TV, A Haber, sadece bunlar girebiliyor.
Neden konuşulmasın? Neden?
Onlar veyahut da bir Cumhurbaşkanımız bir canlı yayına çıkıyor. Sağ olsun oradaki gazeteciler de sadece Cumhurbaşkanımızın cevaplarını soruluyorlar.
O zaman siz de o Beyaz TV ile falan konuşun. Onlarla beraber bir işbirliği yapın. Hep sorularınızı iletin.
Vallahi bilmiyoruz. Biz hepsine bakıyoruz kardeşim. Bizde 10 bin tane kanal var.
Bilmiyorum artık. <laughs>
Hiç böyle bir şey görmedik. Peki. Bir basın toplantısı oluyor. Yüzlerce gazeteci orada oturuyor. Nasıl oluyor? Hepsi mi bunların Beyaz veya ATV? Onu bilmiyorum yani.
Ya soru soranlar da yayınlanmıyor.
NTV,
Bir anlıyorum yani.
Ya cevap verilmiyor
CNN,
Olabilir ki.
ya da geçiştirilerek cevap veriliyor.
hepsi var yani.
Yani çünkü yani bizim ya biz Allah aşkına yani gözümüz açık. Biz her şeyi izliyoruz. Doğruyu da yanlışı da.
Peki sizce buradaki vatandaşın sıkıntısı var mı?
Var tabii. Bizim sülalemizde de var bir sürü.
Biz diyoruz ki Almanya'da sıkıntı ne kadar var? Belki Türkiye'de de var. Ama bu sonuçta yani çözülemeyecek veya düzelmeyecek bir şey değil.
Ama biraz az biraz çok olabilir ya.
Biraz zaman lazım. Daha yeni deprem atlattık. Tamam.
Korona geldi.
Hı?
Korona geldi bir zaman.
Yani her şey geldi. Bizim Almanya'da bir sel felaketi oldu. Daha şimdiye kadar düzenleyemediler.
Bak 4 yıl oldu o köye giriş yasak şu anda.
Devlet halledemedi. Almanya zengin.
Bak bir tane bir köy ya ufak. Belki 5.000 kişilik, belki 4.000 mi? Ufacık bir köy 400 önce sel götürdü.
Ne fazla bile yok yani.
Araştırın.
Onlar da şikayetçi.
Oraya giriş yasak şu anda. Ve bütün evler şu anda dökük. Bir tane köy.
Onlar da şikayetçi. Bir türlü yapamıyor evlere.
Ve Alman gazetesi, o Bild gazetesi dedi ki eğer Türkiye'deki deprem bizde olsaydı biz bittiydik dedi. Bild gazetesi günde 3 milyon satıyor. Öyle büyük bir gazete, en büyük gazetesi. Böyle baş sayfa yaptı.
Türkiye'nin en büyük düşmanı, biz saydık Türkiye'nin de en büyük düşmanı.
Evet bak doğruya doğru.
O bile dedi Türkiye gibi biz olsaydık şu anda yerimizden kalkamazdık dedik, tamam mı?
Haklıydık dedi ya adamlar itiraf ettiler.
Abinin dediği doğru.
Ya sıkıntı var ya.
Peki bu açıklamayı kim yaptı?
Regensburg yakınlarında
Yani devlet yetkilisi mi yaptı?
Değil mi o köy şu anda?
abi bir saydık işte.
Yoksa gazete kendi kendine mi yorumladı?
Regensburg o köyü kapattılar işte. Dediğiniz köyü kapattılar. He.
Hayır, bunu gazete kendi mi yorumladı?
Sadece bir sel yani. Sadece bir nehiri kapatamadılar.
Abi bir şey soruyorum.
Hayır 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 resimlerle, belgelerle.
Bak Türkiye büyük deprem şey yaptı. He.
Bunu gazete kendi mi yorumladı, yazdı? Yoksa bunu devlet mi söyledi?
Alman devleti Alman devlet televizyonları söylüyor.
Hayır başbakanı bile ziyaret etti. Olur mu öyle şey?
Başbakanları söylüyor. Siz Macron'u dinlemediniz mi? Macron ne dedi?
Macron'la Almanya'nın ne alakası?
Siz herhalde dinlemiyorsunuz onları. Bilmiyorum da.
Abi Macron nere, Almanya nere?
<laughs> Abi Almanya da aynısını söylüyor.
Onu anlamadım.
Fransa da aynısını söylüyor. Bütün süper bildiğiniz devletler aynısını söylüyor.
Yok, Almanya'dan bahsediyorsun, Macron'a geçtin, onu anlamadım.
Şey diyor ya, felaketi diyor,
Hepsi aynısını söylüyor.
Herkes
felaketi.
Türkiye gibi bir felaket olsa biz yerimizden kalkamazdık diyor.
kıbleyle bakıyor Türkiye'ye.
Peki şu an ölenler için bizim şükür mü etmemiz gerekiyor? Ne yapalım peki abi?
Türkiye'ye örnek veriyor canım. Türkiye gibi bir deprem olsa he.
Bizim için öneriniz nedir abi?
He.
Ama hiç olmuyor bir sefer oluyor.
Bizim için öneriniz nedir? Şükür mü edelim deprem?
Önerine
Bizim şu anki
Koskoca Alman devleti köyü tamir
şükür edeceğiz. Şükür edeceğiz.
duruma şükür edelim.
Bu
edemiyor.
İyi ki o kadar insan öldü.
nasıl olmayacağına şükür edeceğiz.
İyi ki böyle bir devlet vardı.
İnsanlar öldüğüne şükür etmeyeceğiz herhalde yani. Yani o yani saçmalık yani.
İyi ki başımızda bu hükümet vardı.
He. He.
Yani öyle ya hükümeti karıştırmayın siz bir defa.
Başka bir hükümet olsaydı daha çok insan mı ölürdü diyeceğim.
Biz Türkiye olarak konuşuyoruz.
Niye abi, şoför kimse o konuşulur abi.
Tamam mı? He. Ya
Araba nasıl gidiyorsa şoför öyle konuşulur abi.
<laughs> siz nereden nereye çekiyorsunuz?
Oo ne abi? Niye abi?
Tamam o zaman ya siz istediğiniz bildiğiniz gibi yapın yani.
Soru <laughs> abi. Abi
Yani ya
Yani
araba nasıl gidiyor diye şoföre sorulur abi.
fikir hürriyeti var kardeşim. Bizim fikrimiz böyle.
fikir hürriyeti var, bir şey diyemeyiz abi.
Ben yorumladım.
Bizim fikrimiz böyle kardeşim.
Ben soruyorum abi niye?
<laughs>
Yok ya beğenir beğenmez ama bizim fikrimiz böyle. Sen bana 100.000 kere sor, ben aynısını konuşurum.
Hayır, ben soru soruyorum sadece.
Aynısını söylerim.
Yani
Evet, aynen.
Peki, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için o zaman.
siz herhalde dünyada her taraf